Zombie Apocalypse.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash of Clans savaşı yapacağız. Bunu farklı askerlerle yapmamı isterseniz, farklı askerlerle denememi isterseniz bana bunu yorumlarda belirtiniz. İşte örnek veriyorum. Şuradan birligelere girelim. Dev ile bir savaş yap. Veya örnek veriyorum, büyücüyü kullanarak bir sistem oluştur gibi bana önerilerde bulunabilirsiniz. Bakın burada bir sürü asker var. Bunları da açmaya çalışıyorum. Şu anda bu açılma sürecinde. Yalnız bu daha açılmayacak. Bana bunları, isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu videoyu özellikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu videodan sonra artık kendimize, yani bizim kanalımıza özel şeyler yapacağız. Bunlardan biri şifreleme yöntemi. Yani şöyle, ben videonun içinde belli başlı yerlerde belli şifreler kullanacağım. Ve sizler de bu şifreleri bulacaksınız. Bulan arkadaşlara ödüller olacak. Ödüller de sadece Clash of Clans için değil, aynı zamanda PUBG Mobile için de geçerli. PUBG Mobile'da da böyle şifreler kullanacağım videonun içinde. Sizden de bu şifreleri bulmanızı isteyeceğim. Şifreleri bulduğunuzda da bulduğunuz şifrenin işte önemine göre size ödüller vereceğim. Bu popülerlik olabilir. İlerleyen zamanlarda UC çekilişi de olabilir. Yani UC ödülü de olabilir. Bunun tabi kararını siz vereceksiniz. Bu herkes mesela Clash of Clans veya herkes PUBG Mobile oynamıyor olabilir. Ona göre bir ödül sistemi gerçekleştireceğim. O yüzden bu videoyu izledikten sonra şifreleme yöntemine başlayacağım. Bu videoda şifreleme yöntemi yapmayacağım. Bu yeni bir seçenek. Hatta telif hakkı bana ait. Şu anda kadar kimsenin videosunun içeriğinde şifreleme yöntemiyle sorular sorduğunu veya şifreleme yöntemiyle hediyeler dağıttığını görmedim. Siz de görmemişsinizdir. Aynı zamanda şifreleri çözmek hem eğlenceli olacaktır, hem işin biraz zorluğu olacaktır, hem de biraz kafanızı kurcalamak, işte bilinçaltınızı genişletmek, sizleri böyle daha da bir düşündürmek amacıyla, video izlerken de zevkinizin artması amacıyla böyle bir sistem düşündüm. Eğer beğenirseniz de bunun devamını getiririz. Yani beğenmezseniz de duruma göre değerlendirme yaparız. Başka yöntemlere de geçebiliriz. Şimdi bir savaşımızı yapalım. Gelmişken bir Saldır yapalım bakalım. Bu arada klanımıza da kimse gelmedi. Gelin yani arkadaşlar. Yani klanı sizin için açtık. Bu oyunu eskiden oynayanlar olabilir. İşte yeni başlayacaklar olabilir. Eskiden çok zordu bu oyun, öyle söyleyeyim. Şimdi biraz daha kolaylaştırmışlar. İşte ganimeti arttırmışlar. Sonra süreleri biraz daha kolaylaştırmışlar. Bakın bu köy bizim için ideal bir köy. Nedenini soracak olursanız da size şöyle söyleyebilirim. Bu köy dışarıda ganimeti olan bir köy. Ben %100'ü düşünmüyorum bunda ama eğer doğru şekilde kullanırsam şurayı komple alabilirim. Sadece 11 taneyle. Ben de şuradan şöyle benim askerciklerimi buradan böyle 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 bunları böyle kullanalım. Onlar orayı alırlar. Havacı kalmaz. Şimdi buradaki havacıyı da öldürmek önemli. Şu havan topları beni sinir ediyor ya. Niye sinir ediyor? Çünkü okçularla uğraşıyorlar. Paso. Neyse bu okçularla uğraşmazken şunu alayım ben. Şuradan da şöyle atalım şunları. %100 zor abi. Ama imkansız değil çünkü şifacı burada iyi iş yapar. Ama ganimeti alacağımızı düşünüyorum. Daha 44 tane benim okçum var. Şuradan biraz daha atayım. O orayı alır. Şu Tesla'yı yok edelim ya. Şuradan atalım şunları. Bakın daha okçu kraliçenin gücünü bile açmadım. %100 zor ama ganimeti aldık. Kara iksiri de alırım. Aynen, kara iksiri de alırım. Şu ortadan geçerse şurayı da alırız. Güzel ilerliyoruz. Fena değil. Bakacağım %100 alacaklar mı ama full savunmalar kaldı. Kolay değil yani işi. Bir de bunlar ikisi <laughs> aynısına vuruyorlar. O da güzel bir şey aslında. Neden derseniz de şu büyük koruyucu büyük ihtimalle destekçi. Ben bu oyuna yeni geri döndüğüm için tam anlamıyla bilmiyorum. Ne yapmaya çalıştığını anlayamıyorum. Bazen karışıyor. 50 saniye var. Sanmıyorum ya 50 saniyede alabileceğini.
Okçunun gücünü açayım ben. Yeni okçularla saldırsın. Dışarıdakileri niye kırıyorsun ki onu, ben anlamıyorum ya. Uzaktan vurabiliyorsun zaten. <clears throat> Aa bak koruyucu ayrıldı. Bak bu kötü oldu. Bakın ayrıldı, sonra geri geldi, aynı duvara vurdu. O üstünden atladığı için çok umursamıyor olayları. Bakın farklı bir yere vuruyor şu anda. Şunu da gücünü açayım. Maksat kraliçenin canı tam dolsun. Dediğim gibi %100 alamadık ama iksiri, kara iksiri, altını tamamıyla aldık. Güzel bir maçtı. %89. Her zaman 3 yıldız alacağız diye bir şey yok. Dediğim gibi bana işte şu askerlerle savaş derseniz ben de ona göre bir savaş yapabilirim. Bu videoluk bu kadar. Bugün bu videoyu atacağım. Bir de bundan ayrı yani bir de PUBG videosu atmayı düşünüyorum. Ayrı ayrı atacağım artık. Aynı videonun içinde koymayacağım. Çünkü bazıları Clash of Clans'ı seviyor. Bazıları da işte PUBG Mobile'i seviyor. Dediğim gibi farklı oyunlar oynamamı da isterseniz bunu da yorumlarda belirtiniz. Yakın zamanda PES 2018'i veya PES 2020'yi oynamayı düşünüyorum. Bunları da oynamam için tabi bir takım arkadaşına ihtiyacım var. Çünkü arada bir kızışma, rekabet olsun. Onu da ayarlayacağız. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.